Hocam dilenci değilim ama kısa yoldan şunu nasıl çözerim?
Zaten sana bir şey söyleyeyim. Bak bu soruları okumak, şu soruyu okumak var ya çözmekten daha uzun sürer. Nasıl hocam diyorsan dinle beni. Uzun uzadıya bir kere anlatıyorum. Bundan sonra 10 saniye sürecek soruları çözmem bu soruları. Kimlik kartı, öğrenci kartı, otobüs kartı, kredi kartı. 4 farklı kart varmış. Aslı kredi kartını bulmak için cüzdanından rastgele bir kart çıkarıyor. Yanlış kartı çıkartmışsa onu elinde tutarak cüzdanından rastgele bir kart daha çıkarıyor. Diyor ki Aslı gerizekalı değil diyor. Yanlış kart seçerse diyor Aslı geri diyor cüzdana koymaz. Yeni bir kart daha çeker. Sırayla azalta azalta gider diyor bak. Aslı gerizekalı değil, bana verdi bilgiyi. Tamam. Aslı'nın kredi kartını ikinci denemede bulma olasılığı. İkinci denemede bulma olasılığı bana cevabı veriyor. Hocam ne cevabı veriyor? Soru cümlesi bu. Ya cevabı anlatıyor diyorum sana, gel buraya bak. İlk seferde bulmamalı. Çünkü ikinci denemede bulsun istiyorum. Bana onu söyle. İkinci denemede bulma olasılığı. İlk seferde bulmayacak ya. Çok basit. İkinci seferde bulacak. İşte bu. Bu ne? Bundan sonra 10 saniye arkadaşlar. Şunu gördün 10 saniye. Neden? Geldim. İlk sefer hatalı bir seçim yapmayacağım mı? Kredi kartını istemiyorum. Ya 4 tane kart var. 3 tanesi hatalı kart. Kredi kartı değil. Buyur. 4'te 3 ihtimal. Çarpı. Dikkat dikkat. 3 kartım kaldı geriye. Aslı yanlış çektiğim kredi kartı olmayan kartı kenara ayırdı. Ve 3 tane kartım kaldı. Payda 3 yazıyorum. Ama bu sefer doğru kartı istiyorum. Bak doğru kartı. Kredi kartını. Ve bir tane var ondan. Ve ihtimali 1. İşte bu kadar. Şu arkadaş kredi kartı. Anlaştık mı? Anlaştık. Buradan sonra artık çat çat sadeleştirmeleri patlattım ve 1/4 işaretledin. 10 saniyelik soru diyorum sana. 10.